Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın güncellemelerinden tanıtacağız. Önce arkadaşlar bir sesini dinleteceğim.
Game on.
Ses çok ürkütücü arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Crow değişmiş. Burada kazanma özelliği de değişmiş arkadaşlar. Şu an ultisini doldurayım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar. Şimdi şunun bir üstüne atlayalım bakalım nasıl atlıyor. Wing. O kadar şey değilmiş. Dur şuna bakayım arkadaşlar. Bırak. Ben pek korkayım. Beni vuramazsın. Tüylerim dökülür. Ne yaptım lan ben şimdi? Senden azıcık ulti doldurayım dostum. Sen güzel ulti verirsin. Allah. Dostum bana yine o zamanki gibi bir tepki verir misin? Çok güzel öldürdüm. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım başka güncellemeler var mı? Bir inceleyelim. Bayağı da değişmiş. Arka plan değişmiş arkadaşlar. Crow'un buradaki şekli değişmiş mi? Buradaki şekli değişmiş. Ay! Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu desteklerinizle yani eğer abone olup like atarsanız inşallah arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar inşallah dua edin de arkadaşlar buraya geleyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Arkadaşlar diğer ses için özür dilerim. Şunun arkadaşlar bir profiline bakalım bak. Bu ne be? Aa, bu kulüp kurmuş. Bunun hemen arkadaşlar profiline bakalım. Bakalım kimleri varmış. Colt, B, Rico, Jackie, Bibi, Pam, Carl, El Primo, Brock, Penny, Nita, Shelly, Bo, Barley, Dynamike, Piper, Jessie, Bull, Poco, Rosa, Tick. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Hemen güle güle diyelim arkadaşlar. Güle güle. Din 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 din.